Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Diriliş Destanı V birin kurulumunu göstereceğim. Şu an modumuzu yüklüyorum. yüzde doksan iki oldu. yüzde sekiz kaldı. Evet, kuruluma geçelim arkadaşlar. Ben size iki tane dosya vereceğim. Bir tane Diriliş Destanı RAR'ı, bir tane de CommonRes diye. Arkadaşlar şimdi bu Diriliş Destanı'nı indirdikten sonra RAR'dan çıkarıyorsunuz. Şöyle klasöre çıkart, Diriliş Destanı diyorsunuz. Modules'in içine atıyorsunuz. Bunu biliyorsunuzdur. Ee, ondan başka da oyununuzun kurulu olduğu yere gelip CommonRes dosyası var ya arkadaşlar. Şöyle aşağı alalım. Ee, size vereceğim CommonRes dosyasını da RAR'dan çıkarın arkadaşlar ve elinize böyle bir şey geçecek. Şunu da içine girin bakın arkadaşlar. Sonra bunlara bir tanesine tıklayıp C T R L A deyin veya hepsini seç var, tümünü seç var yukarıda. Göstereyim. Buna tıklayın arkadaşlar ve C T sağa tıklayıp kopyala deyin. Sonra burayı kapatın. Oyununuzun kurulu olduğu yere gelip CommonRes'in içini açıp yapıştır deyin arkadaşlar. Hedefteki dosyalar değiştir deyin arkadaşlar ve devam deyin. Ben yaptığım için yapmayacağım. Bu CommonRes'in neden böyle, yani isterseniz yapın isterseniz yapmayın. Mod hata verebilir ama bu yeni animasyonlar arkadaşlar. Binlerce animasyon var içinde. Gördüğünüz gibi mod da yükleniyor. yüzde doksan üç oldu. Bakalım Ertuğrul'un örgülü saçı daha hala eklemeler yapılıyor. Onun için de bir video gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Ondan başka da gösterebilecek başka bir şey yok arkadaşlar. İşte dediğim gibi o Diriliş Destanı'nı verdiğim RAR'ı RAR'dan çıkarın ve böyle modules'in içine atın, oyununuzun kurulduğu yeri modules'in. İşte şu arkadaşlar mod. Gerçekten çok güzel şeyler de var modda. Arkadaşlar buradan da Onur Kavak'a çok teşekkür ederim. Bana gerçekten yardımcı oldu. Ona da çok teşekkürler. Bizim benim modum ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Seyfullah Hamza Oltan'a, Ömer Faruk Özdemir'e, Murat Hambura Kılıç'a, Eren İskin'e, hepsine birer birer teşekkürlerimi sunuyorum. Muharrem Esat Dağlı'ya. Hepsinde emeği var arkadaşlar.
Renderforest.